Sadece Enes kim? Hiç bilmiyorum. Artık bu kadını salın diye bir video paylaşmış.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten. <laughs> Ha, eleştiri kanalı kendisi. Okey, bilmiyorum. Ay çok özür diliyorum, bilmiyorum. <laughs>
Bugün iki olayı değerlendireceğiz. Bir tanesi bu kadını artık rahat bırakın. Yani Pqueen'le alakalı ama egzecere bir şey olmasa niye anlatayım? Gerçekten bu seferki olay çok komik. Zaten birazcık gülelim eğlenelim diye anlatacağım. Diğer olay da bu liselerde falan yaşanan sapıklık olaylarıyla alakalı olacak. Öncelikle Pqueen'in başına neler geldi onu anlatayım. Bu arada bilmeyenler için kendisi bir Twitch yayıncısı.
Liselerde ne?
Abi kadın canlı yayında şu dansı yapıyor.
Yaşasın ırkımız, çile bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara.
Allah'ım hala inanamıyorum.
<laughs>
Ve daha sonrasında halkı kin ve düşmanlığa sevk etme suçundan soruşturma yiyor. Ya o kadar komik bir olay ki yani Pqueen de zaten birazcık alaya almış. Bence asıl bu soruşturmayı kabul eden memura dava açmak lazım.
Biraz mı? Öldüm be.
Ya millet artık osurmaya korkar oldu. Ulan acaba buradan da dava yer miyim diye. Canlı yayında osurdu işte, ailevi değerlerimizi bozmaktan, halkı kötü kokuya sevk etmekten seni hemen adliyeye çağırıyorum, ifade vermelisin. Bu raddeye geldik, artık konuşmaya da gerek yok. Dans etmeniz bile yeterli adliyeye çağrılmanız için. Hayır, daha komik, Pqueen aslında burada bir videoyu taklit ediyor. Hani videoyu taklit etmese bile nasıl bir değerlerimize hakaret olabilir bu? Akıl tutulması yaşıyorum Türkiye simülasyonunda her gün. Şimdi bu olaya birazcık ciddi bakan arkadaşların gözünden de yaklaşmak istiyorum. Direkt geçmeyeceğim. Evet, burada Türklükle alakalı bir şarkı, türkü, o tarz bir şey var. Müzikal deyip geçeceğim ve işte bunun üzerine bir dans ediliyor. Tırnak içerisinde alaya alınıyor. Ya arkadaşlar, bu kutsal mevzusu beni hep germiştir. Elbette
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bu taraftan değerlendirenler çok var bu arada. Özellikle Twitter'da. Yani sadece şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu bizim İstiklal Marşımız mı? Hı? Milli marşımız mı bu bizim? Her şeyi geçtim. Hala daha şeye inanamıyorum. Yani bunu böyle dans eden bir kurtla paylaşıyorlar. Herkes de izledi yani bunu. Herkes paylaştı. Herkes dansını yaptı. Herkes konuştu yani bunun hakkında. Dümdüz iki tane insanın oturup yaptığı bir şarkı.
Şeyden de çok fazla insan mesela laf etmiş işte hani bundan sonrasında işte iyi olmuş ona, bundan sonrasında dans edemez, oynayamaz, zart edemez, zort edemez. Ay ben mi? <laughs> Siz beni hiç tanımamışsınız. Hiç bu kadar beni tanımamak.
Elbette insanların değer verdiği, hayatlarında önemsediği bazı şeyler olabilir. Ama şahsi konuşuyorum, ben bir şeyi çok fazla önemsiyorsam karşı tarafın benim önemsediğim şeyle alay etmesini, dalga geçmesini çok da önemsemem. Çünkü şunu bilirim, karşı taraftan gelecek her türlü saldırı, alay ya da başka bir şey benim savunduğum değeri hiçbir şekilde küçültmez. Konudan uzaklaşıyorum bu arada, Pqueen'le alakası yok şu an anlattıklarımın. O yüzden birçok insanın hassasiyetlerini kesinlikle anlayabiliyorum. Ama bu tarz mevzularda bence şunu bilmek lazım. Senin kutsalına, senin düşündüğün şeye hiçbir zarar gelmedi. Sakin ol, arkana yaslan. O senin için hala çok kutsal, o senin için hala çok değerli. Bu tabii benim düşüncem. Şimdi ikinci meseleye geçmek istiyorum. Evet, bir lisede yaşanıyor bu olay. Öğretmenin dersteyken fotoğrafını çekiyorlar öğrenciler. Akabinde öğrenciler kendi aralarında bir WhatsApp grubu kuruyorlar. Ardından çektikleri fotoğrafları birbirleriyle paylaşmaya başlıyorlar. Paylaşımlar yapılırken bir takım müstehcen konuşmalara da şahit oluyoruz.
Ne o ya?
Çünkü WhatsApp konuşmaları falan hepsi yayılmış.
Aa, ne o ya? Ben bu konu dinlemek istemiyorum ben bu konuyu. Kendisini bilmiyordum. Teşekkür ediyorum ama. Sağ olsun. Belki bilmiyorum, belki daha önceden bir videosuna falan denk gelmişizdir ama aklımda hiç kalmamış. Çok özür dileyerek. <clears throat> Biliyorum Mehmet'im, biliyorum. Bakacağım şimdi ablacığım. Şimdi bakacağım.